Evet, Fikirtepe'de kentsel dönüşümle ilgili bakanlığın teslimatını duyup da buraya gelen vatandaşlarda merak ettiği sorular var. Teyzeciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Güllü Uluocak.
Efendim?
Güllü Uluocak.
Güllü Olacak.
Evet.
Kaç yaşındasınız teyze?
86.
86. Şu anda bakanlığa geldiniz.
Evet.
Önceden Fikirtepe'de oturuyordunuz.
Evet.
Peki bakanlık burada sizi boşaltmadan önce sizinle bir sözleşme imzaladı mı?
Pek duyamıyorum.
Sözleşme imzaladı mı sizinle? Size bir herhangi bir evrak
Kızımın üzerine.
Yok yok.
Kızımın.
herhangi bir evrak imzalamadı.
Yok.
Peki size ne vereceği, ne alacağınız, ne zaman alacağınız belli mi?
Yok.
Peki bununla ilgili bakanlığa soru sorduğunuz zaman cevap alabiliyor musunuz?
Hayır, alamıyoruz.
Bak hayır.
Alamıyoruz.
Alamıyorum.
Alamıyorsunuz.
Maalesef.
Evet.
Peki kafanızda takılan
Bu sözleşme tek taraflı, kendileri yani ne biliyorsun okuyorlar yani. Bizim bir
Evet.
isminiz neydi?
hiçbir imza almadılar.
Sizin isminiz? İsmi?
Birsen Coşkun Akpınar.
Tamam. Şimdi
Tek taraflı imza.
Tek taraflı, evet. Bu anlaşma tek taraflı. Bizim bir bilgimiz yok hiçbir şeyde.
peki yarın size verecekleriyle ilgili bir bilginiz var mı?
Hayır, kesinlikle yok. Bilmiyoruz ne verecekler.
Peki bakanlıktan talebiniz nedir?
Ne verecekler onu bize söylesin, açıklasın yani.
Ha, bir açıklama yapılsın. Resmi bir açıklama yapılsın.
Evet, açıklama yapsınlar. Resmi bir açıklama bekliyoruz yani.
Açıklasın, teslim olacağı zamanı söylesin.
Teslim alacağı zamanlar söylensin.
Hayır, bir de şey, bir de
Ne alacağını söylensin.
Evet.
ilk yaptığımız sözleşmede bunlar devir almadan %60 vereceğiz diyorlardı.
Bakanlık %50 dedi.
Ha, onlar %60 diyorlardı ama bizim yazılı hiçbir şeyimiz yok.
Önceden hangi firmayla anlaşmıştınız siz?
Şeyler, Ankara'yla.
Anka bitti artık. O Anka kalktı.
O bitti. O öyleydi.
O sözleşmeler
Ama bunlar hiçbir şey yapmadan aldı devam.
bu bakanlık herhangi bir sözleşme imzalamadı.
Hayır, yok.
Peki. Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani şu an biz bekliyoruz ne verecek. Yani imza almadan yerimize kondular.
Evet. İsim neydi efendim?
Gülsen Coşkun Akpınar.
Peki siz de burada oturuyordunuz önceden.
Evet.
Önceden eviniz kaç?
Yani burada doğdum, büyüdüm ama şu an dağıldık.
Önceden mülk sahibiydik, şimdi misafir gibi olduk diyorsunuz.
Evet.
Peki son olarak söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani şu an bekliyoruz. Yani kısa zamanda ne alacağımız belli olsun.
Alacağımız, nasıl alacağımız, onların hepsi şeffaf bir şekilde açıklansın diyorsunuz.
Nasıl alacağımız.
Bakanlığın resmi açıklama. Sizin var mı bir şey abla?
Gül Hanım da
Evet.
şu an ben kirada oturuyorum uzun zamandır. Sürekli baskı altındayım. Ev sahibim 3 ayda bir, 6 ayda bir zam yapıyor. Evimden çık çık diye baskı yapıyor. Ne alacağımızı, ne zaman alacağımızı bilmek istiyoruz. Ne zaman alacağımızı, ne kadar alacağımızı bilmek istiyoruz. Yani bize bir açıklama yapsınlar resmi olarak.
Evet, bakanlıktan herkes tüm bu Fikirtepe'liler şeffaf, adil bir şekilde paylaşım, hızlı bir şekilde verilmesi, tüm birinci etapta paylaşım yapılan bir an önce başlamasını istiyorum.
Evet. Aynen, evet. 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 Yani bir an önce kiradan kurtulmamız gerekiyor.
Evet, kaç yıl oldu yani.
Ne alacağımızı bilmek istiyoruz.
Yıllardır bekliyoruz.
Evet.
Evet.
Yani kaç yıldır bekliyoruz. Yeter artık yani. Sabrın sonu geldi artık, yeter.
15 yıl oldu. 15.
Anladım.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Kiralar 25-30 milyar kira veriyoruz.
Evet.
Ama aldığımız 8. Bu büyük bir haksızlık değil mi? Bir de 15 senedir bekliyoruz. 15 senedir beklediğimiz halde 8 8 lira para alıyor.
8 bin lira kira desteği var.
Ha. Onu alıyoruz. Biz veriyoruz 25, onlar veriyor 8.
Peki bununla ilgili bakanlığa bir başvuruda bulundunuz mu? Bilgi talebinde bulundunuz mu?
Yok.
Peki geldiğiniz zaman
Bunu kimi muhatabımız yok ki.
muhatap yok diyorsun.
Yok.
Evet. Tamam, çok teşekkür.
Bir de hadi bir de neyse 8 diyelim. Bir de onun üzerine 15 yıldır da bekliyoruz.
Evet. Tamam, çok teşekkür ediyorum. İnşallah yetkililer sesimizi duyar. Bir an önce resmi bir açıklama yapar. İnsanların kafasındaki kafa karışıklığını giderecek şekilde sorulara açık ve net bir şekilde cevap verirler.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, iyi günler.
Abi siz bize mesaj atarsınız.
Efendim?
Mesaj atarsınız.
Atarız.
Tamam.